Yayınları örten ve içine fonksiyonlarla ilgili sorulara bakacağız. Soruya başlamadan şöyle bir hatırlatma yapalım. Görüntü kümesi eğer ki değer kümesine eşitse örten fonksiyon, görüntü kümesi değer kümesinden küçükse içine fonksiyon olur. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi türü yanlış verilmiştir diyor. Tam sayılardan tam sayılara ne oldu? X artı 2. Bak fonksiyonlardan demiş, altını çiziyorum. O zaman şöyle bakıyoruz. Örten ve azalan olduğunu anlamak için ardışık sayılar vereceğiz. A seçeneğinde şöyle yaptım. Bir değerini verdim. Bir değerini verirsem sonuç kaça gider? 1 artı 2'den 3'e. Bu sefer x'e 2 değerini verdim. 2 değerini verince kaça gitti? 4'e. Bakın iç kısımlar x değerleri 1 artarken y değerleri de 1 artıyor. O zaman eşit miktarda arttığı için bu ne olur? Örten fonksiyon olur. A seçeneği doğru. Geldik B'ye. B'de ne demiş? Doğal sayılardan doğal sayılar 2x eksi 1 içine fonksiyondur demiş. O zaman şöyle yapalım. En küçük doğal sayımız kaç? 0. X'in yerine 0 verdiniz. 0 çarpı eksi 1. Sonuç ne oldu? Eksi 1 oldu. 0 eksi 1'e gidiyor. Eksi 1 peki doğal sayı mı? Hayır. Demek ki B seçeneği ne değil? Fonksiyon değil. Adam bana ne demişti? Fonksiyonlar arasında demiş. Bak fonksiyonlar arasında. O yüzden B seçeneği hakkında yorum yapamıyoruz. Geldik C seçeneğine. R'den R demiş, x artı 1 örten fonksiyondur. Ne demiştik? Ardışık sayılar vereceğiz. Reel sayılardan reel sayılar olduğu için herhangi bir sayı vermeniz yeterli. En küçük sayıyı veriyorum. 1 yazdık. 1 artı 1'den sonucumuz kaça gitti? 2'ye. Sonra geldim 2 yazdım x yerine. 2 artı 1'den 3'e gitti. Bakın x değerleri 1 artarken y değerleri de 1 artmış. O zaman aslında şeyin tamamını değer kümesi kimi? Görüntü kümesinin tamamını örtmüş. O yüzden örten fonksiyon. Geldik D seçeneğine. Reel sayılardan reel sayılara demiş. Geldim değer verdim. Bu sefer dikkat ederseniz çift kuvvet. Çift kuvvette sonuç hep pozitif çıkardı değil mi? O yüzden negatif sayı vereyim. Eksi 1 değerini verdim. Sonuç ne oldu? 1'in kare, eksi 1'in karesi 1 oldu. Sonra geldik. Dikkat ederseniz 0'ı verdim. 0'ı verirsem sonuç ne olur? Gene 0 olur. Bir tane daha değer vereyim. Eksi 2 değerini verdim. Karesi ne oldu? 4 oldu. Bakın sonuçlarım hep pozitif çıktı. O zaman negatif değerlerin de sonucu pozitif çıkıyorsa buradan değer kümesinde negatif değerler boşta kalacak. Boşta kalınca ne olacak? İçine. O zaman D seçeneği de doğru. Geldik E seçeneğine. Doğal sayıların en küçük elemanı kim? 0. 0'ı geldik yerine yazdık. Sonuç kaç oldu? 3. Sonra 1 yazdım. Sonuç kaç oldu? 4.
X değerleri ardışık artmış. Tamam. Y değerleri de ardışık artmış ama şöyle bir sıkıntı var. En küçük değerini verdim. Sonuç 3 çıktı. Peki doğal sayılardan geriye kalan 0, 1, 2'ye giden bir değer var mı? Yok. O zaman 0, 1, 2'ye giden bir değer olmadığı için bunlar boşta kalır. Boşta kalırsa bu fonksiyon içine olmalıydı. Ne demiş? Örten demiş. O yüzden Edirne seçeneği neymiş? Yanlış olan.